Elimizde bir semt var. Bu semtin ismi oldukça ilginç. Türkiye'de çeşitli yerlerde Şehreküstü isminde yerler mevcut. Mesela İstanbul'da Şaşkın Bakkal gibi mesela. Bu konuda rivayetler var. Bu nasıl oluştu bu isim diye. İlginç bir isim. Bir şehir var, bir de küsme var. Birinci hikayemiz zaten Şehreküstü ile ilgili bu noktada toplanıyor. Şehrin ileri gelenlerinden biri konusuna, komşusuna, mahallesine çok kızıyor. Alıyor evini şehir dışında bir yere taşıyor. Dolayısıyla oradan hem adamın küsmüş olmasından kaynaklanarak hem de evini dışarıya taşımasından kaynaklanarak o bölgeye Şehreküstü deniyor diye bir hikaye var. Birçok yerde, Bursa'nın da birçok dergilerinde, kitaplarında böyle geçiyor bu hikaye. Dolayısıyla ben çok inanasım gelmedi yani bu hikayeye. Başka bir şey olması gerekir dedim herhalde. Araştırmalarım içerisinde ki benden önce Emre Aköz yapmış. Emre Aköz'ün, Sabah gazetesi yazarı Emre Aköz'ün bir araştırmasında buldum bunu. Emre Aköz'ün de dikkatini çekmiş böyle bir şey. Şehirlerde böyle bir şey var. Nedir bu diye. Oturmuş Kubbealtı lügatına bakmış. Kubbealtı lügatında aramış bir şey. Yani şekrek diye bir şey aramış. Bulamamış bunu. H ile K yer değiştirmiş. Bir düşme yaratmış K. Şehreh diye bir şey bulmuş. Şahra, şehre. Anahtar da burası diyor aslında bu tip şeylerde, semtlerin isimlerinde. Farsça bir kelime bu şahra. Ana yol, ana cadde demek. Şah, şeh, güzel anlamına geliyor. Rah da yol. Şahra, ana yol, güzel yol anlamına geliyor. Dolayısıyla buradan da Şekrek Üstü'nün Bursa'da bir ana yolu tarif ettiği, bir bölgeyi tarif ettiği tezine varıyor. Neresi burası? Yahudilikle tahıl ambarını bağlayan yol. Dolayısıyla seçkin yol, ana yol üzeri semt anlamına geliyor diyor. Ben bu açıklamaya yani Şekrek Üstü, zamanla da Şehreküstü olarak çıkan bu tanımlamanın doğru olduğu kanaatindeyim. Orası Kapalı Çarşı'nın, ki orası o zamanlar İpek Yolu, tarihi İpek Yolu, Hanlar bölgesi. Onların altından Yahudilikle tahıl ambarını bağlayan bir yol gibi duruyor Şehreküstü. Şimdi Şehreküstü'den bahsedince çok ilginç bir şey çıkıyor. Genelde Şehreküstü'ne kadar olan bölgeye Fomora deniyor. Fomora. Oysa resmi olarak baktığımızda oranın adı Fomora değil. O caddenin adı Fevzi Çakmak Caddesi. Şimdi nereden çıkıyor bu Fomora? Buna ilişkin de iki tane rivayet var. Birinci rivayet Şehreküstü'nün hemen altında bir zamanlar Levanten olan bir İtalyanın, Fomora isimli bir İtalyanın orada tekstil fabrikası varmış. Bu tekstil fabrikası, adamın ismi de Fomora'ymış. Bu tekstil fabrikasına çok insan gider gelirmiş. Yardımsever bir adammış. Herkes böyle Fomora'ya gidiyorum, Fomora'dan alırız falan deyince böyle bir isim takılmış. Bölgede böyle bir isim kalmış diye. Ben çok bu kanaatte değilim. Çünkü kayıtlarda da olması gerekir öyle bir fabrikanın ismi, cismi, yeri vesairesi falan. İkinci rivayet ansiklopedilerde çok geçmemesine rağmen biliyorsunuz oraya bir santral garajı yapılmıştı. Orası çöplüktü daha önceden. Doğudan Ankara'dan İnegöl'den gelen yol, batıdan Kemalpaşa'dan gelen yol ve kuzeyden Gemlik, Yalova, İstanbul hattından gelen yol hepsi bir noktada birleştirilerek eski çöplüğe santral garajı yapılmıştı. Santral garajı yapıldıktan sonra onun üst kısmı da imar almaya başladı. Hemen onun üstünde benzinlikten hemen sonra yukarıya doğru çıkarken Fevzi Çakmak Caddesi'nden benzinlikten hemen sonra sağda vergi dairesi ve hanlar var, yani iş merkezleri var.
Orada Fimero Tütün Fabrikası var. Bu fabrika, hatta rivayet gereği ben kendilerine sormadım ama Sayın Memduh Gökçen'in babası Hamdi Sami Bey'in ortak olduğu söyleniyor bu fabrikaya. Ben Celal Gökçen'den ve Memduh Gökçen'den tabii sorup öğrenmedim bunu. Bu genel sosyal medyalarda geçen bir şey, millet arasında konuşulan bir şey. O Fimero Tütün Fabrikası oraya bir isim veriyor zaten. At arabaları da var, tütün taşıyan bilmem ne yapan. Zaten onun hemen yanı bizim Ahmet Paşa Mezarlığı demiş olduğumuz yer. O zamanki adıyla hani araba yatağı orası, araba yatağı mezarlığı. Arabalar var. Sonra oraya odun kömür depoları vesaireler falan filan kuruluyor. Ya çarşamba demiş olduğumuz bölgeye. O zaman bu Fimero Tütün Fabrikası da imar alıyor. Cadde açılıyor. Oradan gittikçe ismi Fimero'dan Fomora olarak kalıyor. Bu bilinen bir şey. Fomora. Fomora'ya gidiyorum falan deyince o tütün fabrikasına gidiyorum. Tütün fabrikası ile ilişkiliyim falan anlamında. Neredesiniz? Fomora'da. Arabaları da orada duruyor. O ismin buradan geldiği rivayet ediliyor. Ben bunun daha doğru olduğu kanaatindeyim. Şimdi size bir resim göstereceğim tabii. Bu resimde de bu tütün fabrikasının, yani o daha önce tekstil fabrikası diye bir şey belirtiliyor ya, bir tekstil fabrikası vardı, sahibinin ismi Fomora'ydı falan. Böyle bir tekstil fabrikasının yeri bulunamıyor ama Fimero tütün fabrikasının yeri mevcut. Şimdi bu resme bakabilirsiniz. Bu resimde çok net olarak gözüküyor Fomora ismi. Fomora Tütün Fabrikası. Bu iki semtin ismi rivayetlerde ve geleneksel olarak konuşulan şeylerde ve ansiklopedilerde böyle geçiyor. Daha sonra Çekirge, Çoban Bey, Umur Bey, bütün bunların nereden geldiğini, isminin nereden geldiğini, ne zaman kurulduğunu, ne işlevi olduğunu anlatmaya çalışacağız. Şimdilik hoşça kalın.